Evet değerli kardeşlerim, kırk dokuzuncu ayet Allah hüküm vermesine peygambere, peygamberlere bütün kitaplarda aynıdır. Peygamber ve peygamberlere Adem babamızdan günümüze kadar, kıyamet kopana kadar peygamberler hüküm verir aralarında. Yani kimsenin gönlü kırılmasın, yumuşak konuşayım falan filan. Yok öyle bir şey. Ama herkes böyle yumuşak ister İslam'ı ya da kitapların hükümlerini. Yok öyle bir şey. Allah nasıl diyorsa öyledir. Birçoğunda yumuşak konuşur, halimdir. Bazen de çok cedid, celallıdır Allah. Çünkü bizim nefs yapımız bellidir. Bu konuda şimdi peygambere samimi inanç, iman nasıl olur? Nefsimizi tanımakla olur. Nefsin isyanlarını anlamakla olur ki, evet ben nefsimi tanıyorum, peygamber benim lehime söylüyor, benim faydama söylüyor diyebilsin. Bunun aksine ne diyebilecek? Devamlı peygamberden hüküm manasında tavizler isteyecek. Bu da peygamberlerden beklenen bir olay değildir.